Yok ama anasını anma ya. Hey hey hey! Bir dakika. Hey. <laughs> ne <Ben> müzeyebiliyorum? <laughs> <laughs> Hadi şimdi yapalım. Arkadaşlar. Derse ilk başladığında dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. <laughs> evet. Bir Özür dilerdik ama neyse. Şimdi ya. Here for <laughs> sıkamadım vurdum gelmedi. Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz acaba? Kim sen bu kadar rahat konuşan? dost gibi öşüyor şu an Allah Allah Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonu Niye mi... ne, sana ne ipneye bak. Bütün <laughs> galiba oyunda mikrofonu. Herkes mikrofonu, mikrofonu kapat. kapat. Mik mikrofonu kapat. Mikrofonu kapat. Evet bir mikrofonu kapatın. Evet arkadaşını uyarın. Arkadaşını. Herkes mikrofonu kapatın da ortaya çıkın. Ya Alo CSC. Kardeşim mikrofonu kapat. Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Kapının da orada var, kapının orada. Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz. Ama şu an e, bu... <laughs> kapının orada <farklı. gülüyor> Hala yufa veriyor ya. Evet. Hocam, Nasıl gördü de... ben kendimi görmüyorum amına koyayım. <laughs> Lütfen o mikrofonu kapatın ya. Ya kardeşim Bak, mikrofonu kapatır mısın? Çok, bu çocuk kesin beni izliyor kardeşim ya. Kardeşim mikrofonu kapatsana ya. Allah. 10 onu video. <laughs> Aynen herkesi mute'lamış, kendi mic'e açık.